Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz Belkısın Hobileri kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere buradaki güzelliklerimi göstereceğim ve bayağıdır susuz olduklarını söylemiştim geçen gün çektiğimde. Ee, bugün sulamalarını yapacağım. Bu arada herkese de güzel güzel pazarlar diliyorum. Ben bugün Kayseri'de bir çocuk şenliği vardı. Millet bahçesine doğru gittim, geldim, gezmemi gezdim. Hazır gelmişken de şu güzelliklerimin sulamasını yapayım dedim. Sabahtan da gübremi ıslamıştım. Biliyorsunuz ki gübreyi şu şekilde göz kararı olarak katıyorum suyuma. Bakın hafif böyle sarımtırak bir rengi oluyor. Bu güzelliğimi biliyorsunuz ben ilk verdiğimde biraz fazla katmıştım. Rengi biraz fazlaca sarıya döndüğü için de bir de saksının şöyle üst kısmı, kısmından döküp verdiğim için orkideye kök kısımlarını yakmıştım. Onun üzerine köklerin yandığını görünce ben bayağı bir süre e, bu güzelliklerime güvercin gübresi vermedim. Ta ki daha sonrasında hatırlayın arkadaşlar, benim sıkı takipçilerim bunların hepsini bilir. Daha sonra yine arkadaşım çok tavsiye ediyor. Hani güzel sonuçlar aldığını söylüyordu. Yeniden bir başladım. Onun üzerine de başka kesinlikle güvercin gübresinin üstüne gübre tanımadım. Çok güzel, şahane bir şekilde gelişimlerine şahit oldum. Her türlü çiçekçi, çiçekli orkidelerimin aktif köklerini gördüm. Bakın şu siyah olan, Allah'ım bakın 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 yeniden açmaya başlıyor appaları. Kökleri aktifleşti çok şükür. Kışın bir dönem verememiştim, bu güzelliğin kökleri aktifliğini yitirmişti. Bakın hem burada yaprak arasındaki kökü hem saksının içindeki bu kökümüz aktifleşti. Kendisi de uçtan uça e, uzamaya devam ediyor fakat sanırım sulamayı geciktirdiğimden diyorum birkaç tane tomurcuğunu oradan kurutmuş. Bu güzelliğin biraz köksüzlüğünün ya da kökünün az olduğuna bağlıyorum ben bu mevzuyu tamamen. Kendisi de bakın şöyle yeniden açmalara başladı güzel kızcağım. Ay ben bunu çok seviyorum ya, kara kızım. Ve bakar mısınız gerçekten bayağı bir çiçekli oldu. Yani şöyle tamamen çiçekli bir şekilde kalabilseydi eğer, hani bunda diyorum ya tamamen köksüzlüğüne bağlıyorum. Kökleri yoğun bir şekilde güzel aktif e, durdurabilseydik ve bu güzelliğim de baştan başa açtığı bütün çiçeklerle beraber kalabilseydi buradan itibaren böyle çiçekli bir şekilde kalacaktı. O da çok güzel olacaktı. O bir dönem işte köklerin aktifliğini kaybetmesine bağlıyorum. Şimdi çok şükür ki e, yeniden aktifleşti. Uçtunca da yeniden güzel güzel açmalara başlayacak inşallah. Daha fazla uzar mı bilmiyorum ama e, sulamayı geciktirdiğimden diye düşünüyorum büyük ihtimalle. Gerçekten neden bu kadar geciktirdim? Hani videomu çekeyim, paylaşayım, aman şöyle oldu, aman böyle oldu derken hani hem video çekmek istiyorum hem sulamayı aynı anda yapmak istiyorum. O ikisini denkleyemediğimden aslında böyle geciktim biraz da. Şu güzelliğime bakar mısınız ya? Market güzelliğim. Üç tane tomurcuğumuzu açtı buradan. Maşallah güzel kız çemer. Şuradakine bakın ne kadar güzel, bakar mısın? Sanki bir gül goncası gibi ya. Şunun duruşuna bakın, hayranım. Çok güzelsin. Buradaki de açtı. Bakın şöyle dallarımız vardı. Hatırlayın bunlar böyle tomurcuklandılar ya hani appaları.
Şu güzelliğime bakın. O da oradan inşallah yavaş yavaş tomurcuğunu büyütecek. Şurada şu turuncu kızçem iyiden iyiye bayağı çiçeklerini döküyor. Bakalım ne yapacak? Bu güzelin yerini değiştirdiğimden mi? Hafif şu tarafa doğru bir yerdeydi. Çok az bir yerini oynattık. Ondan mı küstü, ne yaptı bilmiyorum. Bir yandan tomurcuk yapıyor. Bir yandan da böyle çiçeklerini solduruyor. Bu arada Liadora güzelliğim dün itibariyle şuradan ikinci çiçeğini açtı. Sizlere de göstermek istiyorum. Taze çiçeklerin de kokusu başka güzel oluyor biliyor musunuz? Şahane bir şey. Şunu açmıştı en son. Zaten size gösterdiğimde bura hafif açılıyordu. Dünden bu yana da şuradaki güzelliğim açtı. Maşallah bayağı da güzel çiçekli görünüyor. Şöyle bir alıp baktığımda. Maşallah benim kızıma. Maşallah. Şu güzelliğim çok güzel bir şekilde. Yavrunun yaprağını göstermiş miydim sizlere? Burada yavru kızça da yaprak veriyor. Kendisinin de gelişimi gayet güzel. İnşallah birazdan bunların sulamasını yapacağım. Daha da güzelleşsinler inşallah. Şu güzelliğimin maşallah dayanıklılığına, güzelliğine. Aktif köklerini göstermiştim. Halen de öyle güzel güzel devam ediyorlar. Şurada Horizon kızçemin iç köklerinde e, aktiflik var mı? Onu öyle çok bir zamandır bakmıyorum da göremiyorum. Ama şu yaprak arasındaki kökümüz çok güzel. Güzel bir şekilde de tomurcuk yapmaya devam ediyor. Onda keyfi yerinde diye düşünüyorum. Maşallah şurada Torino'm bayağı bir güzel bir şekilde e, gelişimlerine devam ediyor. Bunun gövde arası açılıyor, yaprak geliyor diyordum ama bir zamanlar yaprak görünür bir duruma geldim bilmiyorum. Şu an ben de bakmak istiyorum sizinle beraber. Ay düşürecektim. Evet, bayağı görünür bir halde geliyor. Yavaş yavaş güzel yapraklanıyoruz. İnşallah e, eski dalından yan dal vermedi ama inşallah yakın zamanda dal verir diye düşünüyorum. Kökleri çok güzel. Şuradaki de mi kök? Şurada bir şey geliyor sanki. Şurada gövdede bir kabarıklık vardı. Sanırsam kök. Tam bakamıyorum da şu an. Hani bir elimde telefon bir elimde çiçek olunca tam göremedim ama güzelim bol bol e, kök veriyor. Bol bol güzel bir şekilde e, kökleriyle beraber gelişimlerine devam ediyor. Bu aralar bir sprey bulayım diyorum. Benim eski spreylerim nerede, nereye koymuştum onu bilmiyorum. Şu güzelliklerin köklerini biraz destekleyelim. Güzel. Bu güzelliğim de çok şükür. Güzel kökler yaptı. Tarçın kızça. Şu yavrularını da büyütüyor. Tomurcuklarımız da maşallah yavaş yavaş iyice belirgin bir hale gelmeye başladı. Şuradaki pembe kızçem de çok şükür. O da iyi. Şu sarı kızçenin e, dalını budamıştık. Bakalım bakalım güvercin gübresine nasıl bir tepki verecek. Daha bu güzelle hiç e, güvercin gübresi vermedim. Getirdim getireli. Sadece bir kere hafif bir şekilde e, üstüne tek bir çiçeği var diye şey yapmıştım. Şu yanlardan sade sulama yapmıştım. Hani diğerlerine güvercin gübresi veremediğim için bu güzellikte bekledi. Şimdi vereceğim inşallah. Söylediğim gibi gübrem burada.
Çok hafif bir şekilde kattığımı söylemiştim. Bunun üzerindekini tabii ki de diğer odadaki çiçeklerimi suladım. O, orası bir tık daha yoğun oluyor şu gördüğünüz renkten. Bir tık daha e, sarımtırak bir şey oluyor. Onun üzerine de işte hani oradakiler çiçeksiz, onun üzerine demeyeyim. Oradakiler çiçeksiz olduğu için oralardakileri bir tık daha böyle yoğun e, gübreli. Bir tık ama gerçekten bir tık. Yani şöyle hafif böyle bulanıksı bir görüntüsü varsa oradaki birazcık daha sarıya benzer. Ama bak kesinlikle şey değil, tam bir sarı değil. Öyle sulamasını yaptım. Ondan sonra buradakine de biraz hepsi çiçekli olduğu için de bir tık daha e, sulandırıyorum üzerine. Bir tık daha hani gübreyi açmış, seyreltmiş oluyorum. Buradakileri de öyle sulamasını yapıyorum. Hem az bir vitamin desteği oluyor bu güzelliklerime. Ee, onun dışında hem de sulamalarını işte geciktirmeden verip hani hem çiçeğine hem köklerine her türlü faydasının olduğunu düşünüyorum. Bakın arkadaşlarım, üstten vermiyorum ben özellikle güvercin gübreli suyumu. Köklerimizi yakma ihtimali var. Ne kadar seyrek verirseniz verin. Onun için böyle alt tabaklarını geniş tutup hep böyle tabaklarına su vererek sulamalarına devam ediyorum. Bu arada havalar yavaş yavaş demeyeyim, bayağı bir böyle yirmi dereceleri görüyor aşağı yukarı o civarlarda, yani yirmi derecenin üzerine de çıkıyor, yirmi derecenin aşağısına da iniyor. Ee, öyle korkulacak bir hava durumu olmadığı için alt tabaklarında artık yavaş yavaş su bırakmaya başladım. Bunda güzel güzel faydalarını geçen yıl görmüştük. Bu sene de görürüz inşallah. Arka taraftakileri videomu kapattıktan sonra sulamasını yapacağım. Şimdi bir e, sakatlık çıkmasın diye şu taraftan öndekilerin sulamasını yapıp geçeceğim. Bakın şöyle veriyorum. O onu çekiyor. E, çektiğini çekiyor, çekmediğinde buharlaştırıp kalıyor yani. Bu kadar arkadaşlarım. Sulaması da basit. Bakımı da basit. Ee, ekstra bir şekilde hani gübreye de para vermiyorum. Bunun için hani ben güzel güzel faydalarını da gördüğüm için de e, hem çiçekli hem çiçeksiz söylediğim gibi güzel güzel faydalarını gördüğüm için başka bir gübreye para da vermiyorum. Sulaması, ayarlaması her şey kolay bir şekilde böyle gidiyor yani. Yeter ki e, şunlara vakit ayırıp da hani sulayacağım deyip gübremi ıslayayım. Yani gübremi ıslıyorum birkaç saat öncesinden. Söylediğim gibi sabah saatlerinde ısladım. Şu an saat kaç? Hemen şöyle bir bakayım. Dört buçuk olmuş. Dört buçuk civar. Bakın bugün pazar günü. Gittim gezmemde gezdim geldim. Bu güzelliklerini de öyle hemen şöyle bir sulamasını yapıp videomu çekeyim dedim. Gerisinde arkadaşlarım göstereceklerim bu kadardı. Alt tabaklarını su vererek böyle sulamalarına devam edeceğim. Kalanlarımda bakın çiçekli çiçeksiz hepsine veriyorum. Çok şükür Allah'a ki yani zarar falan görmedim. Çok şükür karından başka bir şeyini de görmedim yani. Eğer tavsiyeme uyarsanız bu şekilde de sulama yaparsanız sizin de böyle güzel çiçekleriniz olabilir diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın, keyifle kalın. İyi seyirler.